Üyeliğini aslında ben meclis üyesi adayları gelince ayrıca konuşalım istiyorum. Şimdi siz sorumun bir tanesinin yanıtını verdiniz. Neden belediye başkanı adaylığı değil de meclis üyesi adaylığı diyecektim ben ama orada farklı şeyler gelişti zannediyorum ki. Ama meclis üyesi olmak çok önemli bir görev, önemli bir görevi icra etmek demek hangi siyasi partiden olursa olsun. Ama vatandaş da meclis üyeliği kısmında ben biraz yani belediye meclisi konusunda eksiklik olduğunu düşünüyorum. Yani belediye meclisi ne yapar? Oradaki belediye meclis üyeleri o kent için, o ilçe için neler yaparlar, nasıl çalışırlar? Biraz bunu da anlatarak başlamak niyetindeyim eğer izniniz olursa.
Evet.
Neden siz meclis üyesi adayı olmak istediniz ve meclis üyeleri ne yapar bir kent için?
Şöyle, tabii belediye başkan adaylığından sonra bizim meclis üyeliğine alakalı bir başvurumuz yoktu.
Hı hı.
Ama teşkilatımız bu yönde bir teveccüh göstermişler. Bizi de orada görmek istemişler. Meclis üyeliği, ya belediye başkanı da meclis üyesi de oradaki vatandaşlara hizmet için esasında bulunuyor.
Hı hı.
Yani vatandaşa hizmet etmek için illa belediye başkanı meclis üyesi de olmak gerekmiyor ama tabii ki etken olan bölgelerde meclis üyeliği önemli bir görev. Ama şöyle söyleyeyim, meclis üyesinin de vatandaşların içinde olması gerekiyor. Yani sadece toplantıdan toplantıya belediyelere giderseniz sadece oradaki gündemi ancak ayak uydurabilirsiniz. Ama vatandaşın içerisinde mahalleden çalışma yaparak gelirseniz o mahallenin, o vatandaşın sorununu belediyeye iletmiş olursunuz.
Hı hı.
O çalışmayı takip edersiniz ve vatandaşların gönüllerine girersiniz ki
Yani mevcut bir gündeme bağlı kalmazsınız eğer sokakta olursanız diyorsunuz.
tabii ki yani siz gündem getirmeniz lazım meclise.
Asıl gündemi. Hı hı.
Ya bu göreviniz zaten asıl olan. Tabii bunu
O zaman biz bu işi de mi biraz farklı algıladı daha doğrusu meclis üyeleri?
evet, yani şöyle söyleyeyim, maalesef meclis üyeliğini herkes bir onore edilmiş bir makam olarak görüyor. Esasında bir vebal, bir sorumluluk. Çünkü vatandaşlarınızın milletvekillerimiz gibi bir temsilcisi oluyorsunuz. Vatandaşlarımız sizi temsilen oraya gönderiyor. Benim sözümü, benim hakkımı savunasın, benim sorunlarımı halledesin diye gönderiyor. O görevi layıkıyla yerine getirmek için de vatandaşın içinde olmak gerekiyor.
Hı hı.
O sorunları bilerek gitmek gerekiyor meclise. Ama maalesef İzmir özelinde söyleyeyim, özellikle dışarıya çıktığımız zaman demek ki sorunlarımız tam manasıyla yukarıya iletilmiyor veya çözüm odaklı bir çalışma olmuyor ki çok büyük sorunlarla karşılaşıyoruz İzmir'de.
Bornova özelinde konuşursak meclis üyesi listelerine baktığınızda hani bir takım kriterler vardır. Özellikle yerel yönetim söz konusu olduğu zaman sadece sizin partiniz açısından sormuyorum. Çünkü orada ortaklaşa bir iş yapılacak.
Bornova'yı tanıyan, bilen insanların ağırlıkta olduğu isimler mi var ya da siz nasıl görüyorsunuz meclis listelerini? Bir takım öncelikler mi güdülmüş?
Yani ben, evet, şöyle söyleyeyim, tabii ki ben listeye baktığım zaman bir kere hepsi Bornova sınırlarında olan meclis üyelerimiz. Bu önemli bir konu. Çünkü başka ilçelerden de meclis üyeleri, başka siyasi partilerde duyuyoruz bunu mesela. Ya başka bir ilçeden gelip de buradaki vatandaşın sorununu çözmeyle alakalı bir girişim yapma şansınız yok. Onu sahiplenme de olmayabilir. Onun için kendi ilçenizde olan kişilerle çıkmak bu önemli bir kere. En önemlisi bu bence. Çünkü ben ilçe başkanlığı yaptığım zamanda da başka ilçelerden meclis üyesi yazılmak istenmişti bizim listemize. Ben karşı çıkmıştım.
Hı.
<clears throat> Ben kendi ilçemizdeki kişilerle daha iyi çalışma yapılacağına inanıyorum. Ki bizim listemizde şu anda öyle. Tabii ki imarla alakalı anlayacak kişilerin olması lazım. Hukukla alakalı olması lazım. Bunlar da gözetilmiş.
Hı hı.
Var arkadaşlarımız. Zaten geçmişten gelen tecrübeli arkadaşlarımız da var. Bu da çok önemli. 3 dönemdir meclis üyeliği yapan arkadaşımız var mesela. Onlar içeride işleyişi, yaşanan sıkıntıları veya devam eden sorunları biliyorlar. Onlar da bu paylaşımları, bu meclis üyelerimiz Bornova sorunlarına merhem olmaya çalışacağız hep birlikte.
Şimdi siz dediniz ya mevcut bir gündeme gitmemeli meclis üyesi. Sokakta olmalı, vatandaşın yanında olmalı, sorunu zaten gören ya da belki sorunu yaşayan kişi olmalı. O sorunun çözümü noktasında konuyu meclise taşımalı. Şimdi o yüzden size soracağım. Siz Bornova'nın hangi sorunlarını veya hangi gündemlerini öncelikli görüyorsunuz? Bir an önce çözülmesini istersiniz. Sizin meclise taşıyacağınız konular şu an aşağı yukarı neler olur?
Şimdi şöyle, ilk önce tabii ki sorunları tespit etmek önemli. Ama sorunların da bir sıralaması olur. En önemli sorun şu anda vatandaşlarımızdan gelen sıkıntı kaldırım, yol. Yani belediyenin birinci derecede yapması gereken görevler. Çöptür. Mesela Işıkkent'le alakalı belki sizin gündeminize de gelmiştir.
Evet, evet.
Her seferinde bu gündeme gelmesine rağmen ama sorun hala devam ediyor. Yani ilk önce vatandaşlarımız bu sorunun çözülmesini istiyor. Ondan sonra tabii ki bir kere kentsel dönüşümle alakalı çok büyük bir sıkıntı var.
Çok.
Caddenin arkasına baktığınız zaman farklı bir Bornova ile karşılaşıyorsunuz. Ana Hertel'de mesela şunu da söyleyeyim. Evkoğuş'ta bir park alanı yenilenecekse bu park alanı sökülüyor. O aletler maalesef Yeşilçam Mahallesi'ne takılıyor. Çamkule Mahallesi'ne takılıyor. Ya Evkoğuş'tan söküyor, oraya yenisini takıyor. O mevcut eskimiş olanı başka bir mahalleye takıyor ama yolun arka tarafındaki mahallelere takıyor.
Eskiyi. Hı hı.
Yani görünmeyecek mahallelere takıyor. Oradaki çocuğumuzla, ya Evkoğuş'ta yaşayan çocuğumuzla Çamkule'deki yaşayan çocuğumuz aynı çocuklarımız, hepsi bizim çocuklarımız. Ve o ayrımı yapmamak lazım.
Geçen gün Çamkule'deydik mesela. Doğalgaz kazısı yapılmış.
Hı hı.
Güzel bir çalışma ama onun arkasından asfaltlama çalışmasının hemen olması lazım. Yollar kazık içerisinde. Arabayla zor geçtik.
Hı.
İlk önce insanların dediğim gibi yol, kaldırım bunları beklentisi var. Bornova'nın en büyük sorunu da şu. Yeni imara açılan bölgelerimiz yok. Bu olmadığı için bir sıkışma söz konusu. Mesela Buca bunu çok iyi yapıyor ki nüfus bizimle aynı olmasına rağmen şu anda Buca bizden daha ileriye gidiyor.
Hı hı.
O yerleşim alanları açıldığı için, sosyal donatıları farklılaştığı için vatandaşlarımız taşınacağı zaman veya bir yaşam alanı aradığı zaman en rahat edebileceği, en güzel olan bir yere geçmek istiyor. Buca mesela Bornova'nın önüne geçmiş durumda şu anda.
Hı.
Çünkü Bornova'da bir yapılaşma ile alakalı hiçbir çalışma yok. Bunu tabii ki sadece Bornova Belediyesi'nin yapacağı şeyler de olmayabilir. Büyükşehir'le birlikte ki şu anda mevcut belediye hem Bornova Belediyesi hem Büyükşehir Belediyesi aynı parti. Bu son geçtiğimiz 5 yıllık dönemde de bakarsanız maalesef diğer ilçeler Büyükşehir'den bir yatırım almışken Bornova Belediyesi 5 yılda Büyükşehir'den aldığı 1 TL'lik bile yatırım yok.
Hı.
Başkanlar arasında yaşanan sorunlar maalesef vatandaşlara bu şekilde yansıyor.
Faturası vatandaşa kesiliyor diyorsunuz hizmet eksikliği olarak.
Evet.
Kentsel dönüşüm dediniz ya, aslında en önemli önceliği olmalı. Ülkenin aslında en önemli önceliği olmalı ama biz ne yazık ki bir de deprem yaşadık 2020'de.
Evet.
Hala yaralarını sarabilmiş değiliz. İşte keza bir yıl oldu, 11 ilimizi etkileyen deprem, orada da yaraların sarılması çok çok uzun sürecek. Ama bundan sonra işte daha büyük yaraları almamak adına neler yapabiliriz? Yerel yönetimler burada nasıl hareket edebilir? Önemli olan bu. Vatandaşın talepleri noktasında hani kentsel dönüşümle ilgili evet beklentiler var ama zaman zaman tabii ekonomik kaygılar da devreye giriyor. Vatandaş kendini kentsel dönüşüm çalışması karşısında yalnız görüyorsa eğer, ben ekonomik yük olarak bunun altından nasıl kalkacağım? İşte inşaat maliyetleri malumunuz, ev fiyatları malumunuz. Ben acaba bunu kaldırabilir miyim, kaldıramaz mıyım? Kredi imkanlarından nasıl faydalanabilir miyim? Yani tabii burada hem hükümet hem yerel yönetimin birlikte yürütmesi gereken de entegre olması gereken çalışmalar da yapılması gerekiyor zannediyorum ki.
Evet.
Bornova'da öncelikli ilçelerden biri. Aslında İzmir'in geneli elbette ki topyekün çalışılması gerekiyor ama biz Bornova özelinde konuştuğumuz için diyorum. Var mı Bornova'da bu çalışma? Biz bir yerden başlayalım denilen bir yer var mı mesela?
Şöyle söyleyeyim. Biz seçim zamanından beri vatandaşlarımıza şunu söylüyoruz. Üçlü olsun, güçlü olsun diye.
Hı.
Yani Bornova Belediyesi, İzmir Büyükşehir Belediyesi ve Ankara.
Hı hı.
Bu üç belediye ve hükümet bir arada olduğu zaman işlerin çok daha hızlı olacağını söylüyoruz. Kaldı ki bu geçtiğimiz dönemde de biz CHP'li belediye başkanlarımıza da İstedikleri veya talep ettikleri bütün konuları bütün milletvekillerimiz dosyaları eline aldılar ve Ankara'da bakanlıklarla bunları takip ettiler. Bunları CHP'li belediye başkanlarımıza da sorabilirsiniz yani.
Ben şimdi tam onu diyecektim.
Çünkü
Yani bu çözülecek olsa ve hükümet desteği gerekse siz meclis üyesi seçilseniz şartsız koşulsuz hükümetten destek almak adına siz Ankara'nın yolunu tutar mısınız diyecektim.
tabii ki ya biz CHP belediyesinin elindeki dosyayı alıp götürüyoruz.
Hı.
Ya biz vatandaşa hizmet esastır diyoruz. Yani başka partide olması önemli değil. O hizmet buradaki vatandaşlarımıza gelecek çünkü. Biz de mesela şu anda Büyükşehir adayımız Hamza Dağ Başkanımızın açıkladığı projeler içerisinde mesela TOKİ ile alakalı ciddi projelerimiz var. Bornova'da da çok büyük sıkıntılarımız var. Dediğim gibi yeni bir imar alanı açılma yapılmadı şimdiye kadar. Ve bu Bornova'ya çok büyük bir derecede sıkıntı yaratıyor. Nereler olabilir dersek mesela kentsel dönüşüm. Tabii vatandaşı da koruyacağız burada. Oraya girecek müteahhitin de bir kazancı olması lazım ki iki kişinin mutlu olduğu bir yerde ilerleyebilirsiniz çünkü.
Tabii.
Şimdi bakıyorsunuz Mevlana, Doğanlar veya Serintepe, Meriç, Merkez, o mahallelere baktığınız zaman hepsi bir kat, iki kat, üç kat. Ama bakın bu merkezi alanlara bakın, Bamya tarlası, yani daha önce tarlaydı buralar.
Evet.
Depremin en büyük sıkıntı yaşattığı bölgeden bahsediyorum. Orada 15 kat, 12 kat. Yani yukarıda dağlık tepelerde, taşlık bölgelerde 1-2 kat. Bu tarafta zemin güçlü olmasına rağmen ki Atatürk Mahallesi de.
Ki zemin kuvvetlidir orada. Evet.
Gerçi orada bir kentsel dönüşümle alakalı sıkıntı yok ama yani açmayla alakalı düşünülebilir Atatürk Mahallesi de mesela.
Hı hı.
Ama şimdi iki katlı bir evi siz müteahhite hangisini vereceksiniz? Şimdi iki katında biri kendi oturuyor, biri çocuğu oturuyor. Şimdi müteahhit geldiği zaman bir daire verecek, %50 ile yapsa bunu içindeki kabul etmez. Oradan ilk önce imarla alakalı bir kere irtifayı yükseltmemiz gerekiyor.
Hı.
Burada nasıl 10 kat yapabiliyorsak orada da 5 kat olabilir, 6 kat olabilir. Ya zemine göre araştırması yapılabilir. 6 kat olduğu zaman bu sefer %50 ile yaptığı zaman müteahhit 3 tane aldı, 3 tane de yer sahibine verdi. Bu ikisini de mutlu edebilecek bir proje.
Hı hı.
Bu şekilde ilerlemek gerekiyor. Biz mesela 2019 seçimleriydi. Bütün vatandaşlarımıza kentsel dönüşümü anlatıyoruz. Maalesef diğer parti geldi, bizim toplantı yaptığımız yerlerde dediler ki bunlar kentsel dönüşüm yapmayacak, rantsal dönüşüm yapacak. Bakın biz o gün bunları söylerken onlar karşı çıkıyordu. Bugün deprem yaşadığımız zaman da diyorlar ki kentsel dönüşüm niye yapılmıyor? Geriye dönelim. Siz bunlara karşı çıktınız. Ki burada İzmir'de özellikle kentsel dönüşümü bir an önce halletmemiz gerekiyor.
Tabii.
Bakın hükümetimiz İstanbul'la alakalı çok güzel bir proje başlattı. %50'sini de devlet karşılıyor.
Hı hı.
Çünkü İstanbul gerçekten çok sıkıntılı bir yer. Allah korusun bu 11 ilde olan bir deprem İstanbul'un başına gelirse Türkiye'ye çok daha fazla bir sıkıntı vereceğinden dolayı.
Tabii. Ekonominin merkezi.
Ama İzmir tabii ki hem ekonomi merkezi hem ticaretin döndüğü, Türkiye'ye neredeyse kan pompalayan bir kalbimiz orası yani.
Merkezi doğru. Evet.
Onun için orada böyle bir çalışma başladı. İnşallah burada da belediye ve büyükşehiri biz alırsak daha hızlı olması açısından söylüyorum.